Ekranlarında ilgiyle izlenen Ersin Düzen'le Futbolun Yüzü programında yorumculardan Volkan Demirel, Victor Osimhen hakkında konuştu. Volkan Demirel, Osimhen daha %50'sinde oynuyor. Süper Lig'de heyecan tüm hızıyla Ersin Düzen ile Futbolun Yüzü programında devam ediyor. Programın yorumcularından Volkan Demirel, Galatasaray'ın yıldız oyuncusu hakkında konuştu. Çok kolay bir galibiyet. Galatasaray'ın çok kolay bir galibiyet aldığını söyleyen Volkan Demirel, Galatasaray adına çok kolay bir galibiyetti. İlk yarı Antalyaspor çok bir atak yapamadı. Galatasaray rahat bir oyun oynadı, diye konuştu. Ceza sahasında golü atıyor. Mauro Icardi'nin ceza sahası içinde müthiş bir golcü olduğunu söyleyen Volkan Demirel şu sözlerle devam etti. Icardi'nin maçta kaç kilometre koştuğunu merak ediyorum. Büyük ihtimalle 8'i geçmez ama bugün yine 2 gol attı. Icardi'de şu özellik var, ceza sahasına girdiği zaman, kenar ortalarında çok etkili. Ceza sahasında topla buluştuğu zaman rahat skor yapabiliyor. Ne kadar kaliteli olduğunu gösterdi. Victor Osimhen'in attığı gole değinen Volkan Demirel, Icardi çıkıyor, Osimhen giriyor, ilk buluşmasında ofsayt olmasına rağmen gol atıyor. İkinci gol akrobatik bir gol, yakın zamanda böyle bir gol görmedim. Sakatlık sonrasında böyle bir vuruş yapmak hiç kolay değil. O yüzden de ne kadar kaliteli bir oyuncu olduğunu gösterdi, ifadelerini kullandı. Daha %50'sinde. Victor Osimhen'in daha tam performansını göstermediğini söyleyen Volkan Demirel şu sözlerle cümlelerini noktaladı. Gollerden sonra dikkat ederseniz o birleştiriciliğiyle takım oyuncusu olduğunu gösteriyor. Ben şu anda daha Victor Osimhen'in %50'sinde olduğunu düşünüyorum.